Arkadaşlar şimdi içerideki kenara bölüyoruz. 7 bölü 3 2 küsürü bir şeydir. Tam kısmını alıyoruz. 2 yapıyor. Yine aynı şekilde arkadaşlar 8'i 4'e bölüyoruz. 2 tam kısmını alıyoruz. Şimdi burada da diyeceğimiz şey AB ya bu. AB'yi o zaman kaça böleceğiz? 6. Tam kısmı artık belki tam bölünüyordur ya da bölünmüyordur. Sonuç itibariyle 4 olacak. Neden? 17'nin 4 ile bölümünden tam kısmı arkadaşlar nedir? 4'tür o yüzden. Aynı şekilde AB'yi arkadaşlar 5'e böldüğümüzde de tam kısmının 4 olmasını istiyoruz. Şimdi burada hangi sayı olursa bu duruma uygun gelir arkadaşlar. Bakın şimdi AB 24 olsa 24 bölü 6'dan 4'tür. Şimdi burada deneyelim bakalım. 24 bölü 5'ten arkadaşlar 4 yapıyor mu burası yaklaşık olarak? Evet yapıyor. O zaman aslında yani bir hamlede denedim aslında ama çok kolay bir deneme oldu. Olsun diye başladım, zaten soru geldi. Tabii siz şunu diyebilirsiniz. Denediniz geldi, hemen biliyorsunuz siz. Şimdi sayı deneyin. Zaten mecburen bazen sınavda denemek zorundasınız. Deseniz ki buna 25 ben. 25 verdiğinizde hani 25'i 6'ya böldüğünde 4 küsür yapıyor ya. Ama bu sefer 25'i 5'e böldüğünde 5 yapar. Ya da gittin 27 verdin. Evet 27'nin 6'ya bölümü 4 küsür bir şeydir. Ama 27'nin 5'e bölümü arkadaşlar 5 küsürdür. Hiçbir şekilde eşit olmayacak. Sadece bunu sağlayan değer 24 oluyor. Toplamları da 6 oluyor. Güzel bir soru. Sınavda da benzeri çıkmıştı. Şimdi arkadaşlar burada hemen cevabı önce göstereyim, sonra bir yanlış örnekte göstereyim. 30'un arkadaşlar asal bölenleri neler? 2, 3 ve 5. Bunları topladığınız zaman bakın kaç yapıyor? 10. 30 10'a gerçekten tam bölünür. Bir de yanlış bir örnek vereyim. Mesela 24. 2 ve 3'tür bunun asal bölenleri. Topladığınız zaman 24 bölü 5 tam bölünmüyor. Bu şekilde bakacaktınız yani. Cevabımız D şıkkı. 17'şer 17'şer geriye doğru saydığınızda arkadaşlar en son 17 ile bölümünden kalan kalır. Neden? Siz 17'nin katlarını çıkarıyorsunuz bundan. O yüzden çok basit, bu sebepten dolayı. Dolayısıyla şimdi hemen yapalım. Burada 3794'ün 17 ile bölümünden kalana bakalım arkadaşlar. 2 kere 17 34. Burası 39 oldu. 2 kere 17 34. Bu şekilde arkadaşlar 54 oldu. 3 çarpı 17 51 oldu. Ve kalan 3 geldi. Demek ki en son geri geldiğinizde en küçük 3 doğal sayısını elde edeceksiniz. 17'şer 17'şer 3791 çıkacak. En sonunda da 3 kalacak arkadaşlar. Armstrong sayısının tanımı verilmiş arkadaşlar. Küpler toplamı eğer sayıya eşitse bu bir Armstrong sayısıdır demiş. Şimdi buna göre Biz 3A1 sayısı nedir? 300 artı 10A artı 1'dir değil mi? Yani aynı zamanda 3'ün kübü 27, A küp artı 1. Burada tabii ki biraz arkadaşlar sayıları tahmin etmemiz gerekecek. Şunlar gittiği zaman geriye ne kalıyor? 273 eşittir A küp eksi A çarpı 10. A gördüğüm yere ne yazarsam acaba bu durum gelir diye düşünmek lazım. Bu arada nasıl düşüneceğim biliyor musunuz? Mesela 5'in kübü 125 olmaz. 6'nın kübü 216 küçük geliyor. 7'nin kübü, yani mecburen bir şey denemek zorundayım. 7'nin kübü 343. 7 çarpı 10 70 arkadaşlar. Farklarını alınca gerçekten 273 oluyor. A'yı buradan 7 buldum. Denedim ama yine mantıklı denedim. Bakın hemen tek tek 1, 2, 3, 4, 5 demedim. B07'ye gelelim arkadaşlar. B07'de nedir? 100B artı 7 eşittir B küp artı 7'nin kübü arkadaşlar yine 343. Buradan da 100B eksi B küp arkadaşlar eşit olacak. 343'ten neyi çıkaralım? 7'yi. 343'ten 7'yi çıkarırsak 336 olacak. Buna göre şimdi B gördüğümüz yere ne yazmamız lazım arkadaşlar? Şöyle daha iyi görürsünüz. Çünkü bak 100B ya bu. 110'un katı, yani son basamağında 0 olacak. Şimdi ben sonu 6 ile biten olan bir sayıya ne eklersem sonu 0 ile biter arkadaşlar. Burada hemen 1'in kübü yok, 2'nin kübü, 3'ün kübü, 4'ün kübü. 4'ün kübü 64'tür. 64'ü buraya bir ekliyorum. Bak 400 oluyor. Yani yine deneme yapıyorum tabii ki arkadaşlar ama denerken biraz mantıklı denemeler, bölme bölünebilmeye dikkat etme ya da son basamağa dikkat etme şeklinde yapıyorum. Dolayısıyla 7 ile 4'ün toplamı 11 C şıkkı oldu. Şimdi arkadaşlar 30 ile tam bölünen bir sayı neye bölünüyordur? 2'ye, 3'e ve 5'e aynı anda bölünmesi lazım. 5'e bölünen sayının özelliğine son rakamından yola çıkarak düşünelim. 5'e bölünen bir sayının son basamağı ya 0'dır ya da 5'tir. Ama 0 olamaz bu soruda niye? Yer değiştirdiğimiz zaman mecburen 0'ın başa gelmesi lazım. 0 başa gelir mi? Hayır. Demek ki bunlardan bir tanesinin son basamağı 5. Ters çevirince de böyle 5 olacak. Peki diğer bilgimiz ne? Çift olması lazım. O zaman B burada çift olmalı. Diğer taraftan ne olmalı? Rakamlar toplamı 3'e bölünmeli. Buna göre rakamlar toplamının 3'e bölünmesi için 5'in yanına eklediğimizde ne gelecektir? 1 olabilir. Ama 1 olursa bak problem ne? Çift olmuyor. Çift olmadığı için 2'ye bölünmez. 2'ye bölünmediği için de 30'a bölünmez. Ama biz 1 yerine 4 eklersek 5 artı 4 9 3'ün tam katıdır. Hem de hakikaten burada gördüğünüz gibi rakamlar Toplamı 3'ün katı. Evet, 5 artı 4'ten. Sonra burada 5 çarpanından dolayı 5'e bölünür mü? Evet. 4 çarpanından dolayı 2'ye bölünür mü? Evet. Hem 2'ye hem 3'e hem 5'e bölündüğü için A eksi B'nin mutlak değeri 1 oldu farkları. Neden A eksi B'nin mutlak değerini vermiş? Çünkü arkadaşlar AB 54 dedik ama şu da olsa sağlıyor. 45 çarpı 54 bak. B'ye 5, A'ya 4 versen de sağlıyor. O yüzden 5 eksi 4 veya 4 eksi 5 her türlü mutlak değeri 1 olacak. B şıkkı gelecek. Evet, güzel bir soru şimdi. Ne yapacağız? Bir kere arkadaşlar 4, 14, 24, 34 buralara kadar birer tane 4 kullandı. Sonra arkadaşlar nedir? 40 ile 49 arasında, burada da dikkatli olmalıyız. 40'tan 49'a kadar evet onlar basamağında 10 kere 4 kullandı. Ama 44'te bir de sonunda 4 var. O yüzden 11 tane de 4 burada var. Bundan sonra artık 1, 2, 3, 4, 11 daha 15. O zaman ne olması lazım? 5 tane daha kullanmamız lazım. 54, 64, 74, 84 ve 94. Ta ki nereye kadar 4 bir daha kullanmam? 103'e kadar. Demek ki en çok 103 olabilir arkadaşlar kitabın sayfa sayısı. Dolayısıyla cevabımız D. Aşağıdaki 16 eş parçadan oluşan şekilde pembe renge boyalı parçaların sayısının tüm parçaların sayısına oranı bir kesir ile ifade ediliyor. O zaman arkadaşlar 4 bölü 16 burada 1 bölü 4 olacak şimdi. Bu kesirin karekökü de ne yapar? 1 bölü 4'ün karekökü evet 1 bölü 2 yapar arkadaşlar. Böylece boyalı olmayan parçalardan kaç tanesi daha pembe renge boyanmalıdır? Bu 1 bölü 2 kesrini elde etmek için. Burada 16 tane kare olduğu için 1 bölü 2 elde etmemiz için ne olması gerekiyor? 8 bölü 16. Demek ki burada arkadaşlar 4 tane daha kare boyanmalı, D şıkkı. Aylin tahtanın soluna, Beril ise sağına sıfırdan farklı birer rakam yazıyor. Daha sonra bu iki sayıyı toplayıp çıkan sonucu iki rakamın ortasına yazıyorlar. Sonuçta tahtada 3 veya 4 basamaklı sayılar oluşuyor arkadaşlar. Örnek diyelim biri 7 yazdı, biri 5 mi yazdı? O zaman burada 7125 sayısı oluşuyor. Bunun gibi düşünün. Dolayısıyla arkadaşlar oluşabilecek en küçük 4 basamaklı sayı nasıl olur? Mecburen 4 basamaklı olması için 4 tane rakam olması gerekiyor burada. Yani birine 1, birine 9 derseniz elde edebileceğiniz en küçük sayı mecburen 1109 olur. Daha da küçük bir sayı elde edemezsiniz. Sonra arkadaşlar elde edebileceğimiz en büyük 3 basamaklı sayıyı nasıl elde ederiz? Buraya 9 yazarız. Buraya da 9 yazarsak o zaman elde edemeyiz, pardon. Burada ne elde ederiz arkadaşlar? 8 ve 1. Dolayısıyla 8, 1 yazarsak burası da bakın ne oluyor? 891 oluyor. Topladığımız zaman 1109 ile 891'i toplarsak 9, 1 daha 10. İşte burası yine 10. Burası da 10. O zaman 2000 oldu arkadaşlar cevabımız A şıkkı.
Ocak ayının 6x artı 1. günlerinde basketbol, 5 ile bölündüğünde 2 kalanı veren günlerde voleybol, 3 ile tam bölünen günlerinde futbol oynamaktadır. Hemen notumuzu alalım bakın arkadaşlar burada 6x artı 1 bu basketbol. Sonra arkadaşlar 5y artı 2 voleybol ve 3z'de arkadaşlar futbol. Bugünlerde oynuyor böyle oyunlarını. Buna göre ne söyleyeceğiz? Futbol ve voleybol oynadığı günler n'ninci günmüş. O zaman n eşittir 6x voleybol neydi? 5y idi pardon. 5y artı 2 eşittir 3z. N burada bu. M arkadaşlar ne? Basketbol ve voleybol. Yani 6x artı 1 5y artı 2. Böylece burada 5y artı 2 ve 3z n'ye eşit olacak. N'nin en büyük değerini alması lazım farkın en büyük olması için. O da 27'dir. 5 ile bölündüğünde 2 kalanı veren ve 3'e bölünen tam sayı. Zaten bu sayılardan bakıyoruz, 31 sayıdan. Sonra arkadaşlar m sayısı da burada en küçük olacak. 6x artı 1 ve 5y artı 2 en az kaçtır arkadaşlar m o zaman? 7. Dolayısıyla bunların farkları soruluyor. 27 eksi 7'den 20'ymiş arkadaşlar. En büyük değer C şıkkı oldu. Ali'nin boyu ilk 5 yıl 27 santim uzamış. Buna göre 1BA eksi 1AB eşit olmalı 27'ye. Çıkartırsak yüzler gider. 10B eksi, hatta şöyle diyeyim önce 10B artı A eksi 10A eksi B, doğru mu? Böylece bakın 9B eksi A 9 parantezini aldım. 27 B eksi A'nın 3 olduğunu biliyorum. Şimdi ikinci durumda 1CA eksi 1BA sayısının farkı da ne verilmiş? İkinci 5 yıl uzadığı boy 50 olduğu için 50'ye eşitledim bakın. Haliyle yine yüzler gitti. 10C eksi 10B arkadaşlar. A'lar birbirini götürdüğü için 50'ye eşit olur. C eksi B'de 5. Değer mi vereceğiz hocam? Evet, değer vereceksiniz. Çünkü B eksi A bunların hepsi sıfırdan farklıysa A'ya verebileceğin en küçük ve tek sayı 1'dir. Buradan B4 olur. B4 ise C'de 9 olur. Eğer desen ki hocam yok ya belki 1 değildir. E yap. Siyahla göstereyim şöyle 2. Buraya 5. Burası 5 olduğuna göre 10 rakam oluyor. Rakam olmuyor. Haliyle mecburen A'ya sadece 1 verebiliyoruz arkadaşlar. A 1 oldu. B'yi 4 bulduk. C'yi de 9 bulduk. Toplamları 14, B şıkkı. 5'in arkadaşlar 0 hariç bütün kuvvetleri 5'in kuvvetlerine, 5'in 5, 25 gibi sayılara eşittir. Dolayısıyla şu çarpımda arkadaşlar 5'ten başka bir şey elde edemememiz lazım. Haliyle P asal sayısı buradan işte 5'miş.
Şimdi P gördüğümüz yere 5 yazarsak öbür taraftan burası N olarak dursun. 5 eksi 2'den 3 olacak, 125 olacak. Yani N de buradan 25'miş. Bunu 25 bulduk. P'yi de arkadaşlar 5 bulduk. Toplamları da D şıkkı 30 oldu. Bardağı arkadaşlar önce boş tartmış. Sonra tamamen doluyken tartmış. Sonra bir de bir kısmı doluyken tartmış. Son tartma işleminde bardağın kaçta kaçı doludur diyor. Şimdi 120 gram boş şişe ise 200 gram olması için suyun tamamı ne kadar olmalı? 80 gram olmalı. Daha sonrasında bakın 120 zaten artık boş kabın ağırlığı olduğunu biliyoruz. Burada ne kadar su var? 185 olması için. Eklememiz için 185'e 65 gram su eklememiz lazım. Demek ki son durumda arkadaşlar tamamı 80 gram alıyordu ama bu 65 gram. İstenen bölü tüm bize oranı verecektir. 65'i 5'e böldüğümüz zaman 13, 80'i 5'e böldüğümüz zaman 16, 13 bölü 16'sı doluymuş C şıkkı. Aslında bu biraz böyle arkadaşlar denklem sorusu gibi. Çünkü bakın burada 4A artı 3B artı 3C arkadaşlar eşittir alt rafa. Yani yine 3C artı 3A artı 5B. Buradan 3C'ler gitti. Dolayısıyla A eşittir 2B geldi. Güzel bir şey. Sonra en alta bakalım artık. Orası da 5C artı 2A, yani 2A gördüğüm yere 4B yazabilirim. B de arkadaşlar orada zaten 4 tane B eşittir herhangi birisi yapalım artık. Mesela bir üstteki 3C, 3A yerine 6B yazacağım. 5 tane B var zaten orada. Böylece 2C eşittir arkadaşlar 3B olacak. Bakın artık hepsini tek bilinmeyen cinsinden yapabilirim. Böylece nasıl söylerim peki? Artık A 2B, 2C'de 3B ya. C'ye arkadaşlar 3K dersek, B'ye de 2K dersek, B'ye 2K dediğimiz için A ne olur? 4K. Haliyle herhangi birinin boyuna bakalım artık. İlkine dikkat edin. 4K çarpı 4'ten 16K olur. B arkadaşlar kaç K demiştik? 2K. O zaman 6K yaptı. C'ye de 3K dedik. 9K oldu. 31K oldu. Tam sayı olduğuna göre arkadaşlar bu. Demek ki en az K'ya 1 verirsek cevabımız 31 olur. Gayet güzel bir soru. Burada biraz vakit ayırıp güzel yorumlar yapalım. Şimdi bir sayı yazıyor. Çiftse sayıyı silip yarısını yazıyor. Tekse sayıyı silip 3 katının bir fazlasını alıyor. AB 34 sayısı ilk sayı olarak yazarsa 3. sayı çift sayıdır. Bunu nasıl anlayacağız? Deneme yanılma yolundan ziyade şunu fark etmek lazım. Bazen ben Bu sayıları yazarken basamak kavramı gibi olan sorularda şöyle ayırmayı tercih ediyorum. Niye biliyor musunuz? Çünkü burada şunu fark ediyorum. Bakın AB00'ı ben 2'ye böldüğüm zaman bu sayı böyle ya CD 50 gibi bir sayı olabilir ya da CD 00 gibi. Hemen örnek vereyim neden böyle. Örnek bakın 4800. 2'ye bölseniz bölüm 2400. Ya da şöyle bir sayı diyeyim. 4900 böl 2'ye kaç yapıyor? 2450 mi? Bakın son iki basamak ya 50 ya da 00. Dolayısıyla burası kesinlikle yine çift olacak. Bunu başka nasıl anlarsınız biliyor musunuz? Bu zaten 4'e bölünen bir sayı. Son iki basamağı 4'e bölünen sayı neydi? 4'e bölünen sayı. O zaman 4'e bölünen bir sayıyı 2'ye böldüğünüzde yine 2'ye bölünen, yani en azından çift sayı olur. Bundan dolayı kesinlikle bu çift. 34'ü 2'ye bölersek ne olur? 17. Son basamağı 0, son basamağı 50. Bunların ikisiyle de topladığınızda artık şey yapalım bakın. AB 00 diyelim. CD 00 sayısı toplu 17 ile sonu ne? CD 17. Veya A burası CD 50 sayısı olsun 2'ye böldüğünde harfli de gidelim. Bunu artık yine 17 ile topladığında durum ne? CD 67. Her türlü bakın burası ne geldi? Tek sayı ve son basamağı 7. Şimdi artık bu ikinci sayımız. İkinci sayımızı 3 ile çarpıp 1 ekleyelim. Bak burada da yine aynı hamleyi yapacağım. CD 00 artı 17 veya CD artı 00 artı 67 sayısı. Şimdi bunu 3 ile çarp 1 ekle. Burayı 3 ile çarparsam 3 çarpı CD 00 artı 51 bir daha 52 veya 3 CD 00 67 ile 3 ile çarparsak yine aynı mantıkla 3 ile çarp 1 ekle diyordu. Burada da kaç olmuş oldu? 192 geldi. Tamam. Şimdi bakın arkadaşlar lütfen dikkat edin. Bu 3 çarpı CD 00 sayısı 4'e bölünen bir sayı. 52 4'e bölünen bir sayı. O zaman bu sayı ne? 4'e bölünen sayı. Yine 4'e bölünen sayı. 192 ile toplarsam 4'e bölünen sayı. O zaman burası da yine ne oldu? 4'e bölünen sayı. Biz şimdi birinci sayımız AB 34'tü. İkinci sayımız CD 67 veya CD 17 idi. Yani bu 1, bu 2 numaralı sayı, 3 numaralı sayımız yine ne oldu? Buradaki 4'e bölünen bir sayı, yani kesinlikle çift oldu. O zaman birinci öncülümüz doğru geldi. Bakınca yani enteresan bir soru değil mi? Öyle yap geç de olabilir ama bence bu yorumu görmek gerekiyor.
Canan'ın tahtaya yazdığı ilk sayı 3 ise bunu 3 ile çarp. Bu kolay en azından ikinci öncül. 1 ekle kaç oldu? 10. Şimdi ikinci sayımız 10 oldu. Üçüncü sayıya bakalım şimdi. İkinci sayı diyordu. Ha, ikinci sayı direkt o zaman tam problem yok. Bu aşırı kolay olmuş birinci öncülden sonra. Canan'ın tahtaya yazdığı ilk iki sayının toplamı 493 olduğunda tahtaya yazılan ilk sayının rakamları toplamı 6'dır. Burada da şunu düşüneceğiz şimdi. Bakın. Bir kere ne demişti? İlk sayıyla ikinci sayının toplamı 493. İki durum var. Eğer ilk sayı çift bir sayıysa bunun yarısını alıyorduk. Çift artı çift bölü 2 493 olması lazım. Buradan da 3 çift bölü 2 493 yapar. 493 3'e bölünen bir sayı mı? Hayır. O zaman mantık olarak bunlar sadeleşmez. Bir tam sayı elde edemeyiz. Demek ki ilk sayı ve ikinci sayının toplamı 493 olduğunda ilkinin çift olma ihtimali kalmadı. Sebep 493 3'e bölünmediği için. O zaman ne söyleyeceğiz? İlk sayı tek bir sayıymış. Buna t sayısı diyelim. Bunun ne yapıyorduk? 3 katının bir fazlasını alıyorduk. Böylece ne geldi? 4t artı 1 493. Sayımız buradan ne oldu? 492 bölü 4. O zaman bakalım 400'ü 4'e böl 100. 92'yi 4'e böl ne yapar? 4'e bölersek 23. Demek ki sayımız 123 sayısıymış. Ne soruyordu bize? İlk sayının rakamları toplamı 6'dır. Hakikaten 1 artı 2 artı 3 6 olmuş oldu. Bu şekilde ilk öncül tehlikeliydi. Ama ikinci öncül çok kolaydı. Üçüncü öncül de fena değil. Deneyerek tek mi çift mi olduğunu anladık arkadaşlar. E şıkkı 1, 2, 3 oldu.